Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu video gerçekten çok önemli. Sizin için çekiyorum, kendim için değil. Lütfen baştan sona kadar izleyin. Şimdi hazırsanız başlayabiliriz. Biliyorsunuz dünkü analizimizde Ichimoku'nun 4 saatlikte bulutundan bahsettim size. Daha şuradaki mumlar yoktu arkadaşlar. Şu yeşil mumdan itibaren yoktu. Ve dedik ki bu buluta dokunursa o zaman bir düşüş görebiliriz gibisinden. Ve dokunmasından ilk etapta bir düşüş yaşadık arkadaşlar. Nereye kadar düştük? Şöyle 48.700'lere kadar düştük. Daha sonra yalancı bir tepki yükselişi geldi. Bakın o da bulutun üst çizgisinden döndü tekrardan. Yani grafiğimiz güzel çalıştı aslında. Şimdi ne olması lazım? Arkadaşlar ben nakitte beklemeye devam ediyorum. İlerleyen dakikalarda bahsedeceğim. Hani öyle bir durumdayız ki bayağı bir temkinli gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. İzleyince bana hak vereceksiniz. Ben tabii gördüklerimi anlatacağım size. Aklınıza yatar ya da yatmaz. O sizin bileceğiniz iş. Şu an nakitte beklemek ya da beklememek o da sizin bileceğiniz bir iş. Ben kendi pozisyonumu anlatıyorum. Ben nakitte beklemeye devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bulutun üstüne çıkmamız lazım öncelikle. Tabii ki yetmiyor ama en azından bir nefes alabiliriz. Şöyle 50.750 üstünde 4 saat kapanış yapmamız lazım arkadaşlar. O zaman bu bulut bizim desteğimiz haline gelir. Yani bu olmadıkça şu an negatif hava devam ediyor. Şimdi diğerine geleceğim arkadaşlar. Ichimoku'yu bir kapatayım. Günlük grafiği açayım. Bakın günlükte biz hala alçalan tepeler yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani nereden beridir diyoruz. Şöyle 60.000 dolar bölgelerinden beridir. Alçalan tepeler yaptığımızdan bahsediyorum. Alçalan dipler yaptığımızdan bahsediyorum. Ve nerelere geldi fiyat görüyorsunuz arkadaşlar. Ben Bollinger orta bandının kırılmasını bekledim satmak için. Ve hani plana sadık kaldım arkadaşlar. Nakitte bekliyorum. Şimdi yükselen tepe yapmak yetiyor mu? Yetmez tabii ki ama anlatacağım şimdi. Haftalık grafiğe bir gidelim. Şimdi neden temkinli gidiyoruz? Bakın biz haftalıkta Bollinger orta bandını kırdık. Bu bir gerçek. Öyle değil mi arkadaşlar? Bir kayıt devam ediyor mu? Bakalım ediyor. Yani geçmişten beri inceledik. Şimdi bir daha bakacağım arkadaşlar. Çünkü tane tane gideceğiz. Bu Bollinger orta bandının kırılması ne anlama geliyor? Bakın arkadaşlar misal. Şu bölgede orta band kırılıyor. Retest geliyor. Ondan sonra alt banda düşüş görüyoruz. Bakın. Ve daha sonra oralardan destek alıyor. Yoluna devam ediyor. Şu bölgede orta bandı kırıyor. Alt banda kadar düşüyor arkadaşlar. Bir kere yapmıyor. O da burada. Şu bölgede yapmıyor. 2013 yılında. Onun dışında her seferinde bunu yapıyor. Bakın orta band kırılıyor. Alt banda düşüyor. Boğa rallisinde orta band kırılmıyor. Dikkatinizi çekerim. Şöyle.
Ve burada orta band kırılıyor. Kademeli olarak aylar sonra alt banda düşüyor. Hatta daha da derine iniyor. Gördüğünüz gibi. Neyse bu 2018 yılı mini bir rally yaşanıyor 14.000 dolara doğru. Orada da orta bandın kırılmasında alt banda düşüyor. Daha sonra burada da orta band kırılıyor. Alt banda düşüyor. Burada da orta band kırılıyor. Alt banda düşüyor. Yani sadece bir kere yapmamış. Kendiniz de inceleyebilirsiniz. O da 2013 yılında arkadaşlar. Yani şu an ne yapalım? Mesela 10 kere yaptıysa bir kere yapmamış. Şimdi elimizdeki veri nedir? %90 alt banda düşecek. %10 tekrar orta bandın üzerinde hafta kapatıp yoluna devam edecek, değil mi? Böyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Yani bizim için ne önemli? Bakın orta bandın üzerinde hafta kapatacağız. Şu an nerede? 52.750 seviyesinde bu hafta için. Her hafta seviyeler değişiyor. O haftalık kapanış gelmedikçe alt banda düşme riskimiz var arkadaşlar. Şu an alt band 37.900 dolar. Haftaya atıyorum 38.500 olur. Ondan sonraki hafta 39.500. Öyle öyle eğim verir. Yani her hafta gördüğünüz gibi mesela 2 hafta önce 35.800'müş. Bu haftada 37.800-900 bölgelerinde. Yani bayağı bir eğim verdiğini görüyoruz. Her haftalık kapanışta biraz daha eğimi verir. Yani %90 diyor ki geçmiş bize alt banda düşecek. %10 da orta bandın üzerinde kapatıp yolumuza devam edeceğiz. Yani şimdi böyle bir veri varken ben nakitte beklemeyi tercih ediyorum. Şimdi gelelim alçalan tepelere günlük grafikte ve şuradaki düşüşe arkadaşlar. Bakın mesela Mart 2020'de neydi? 10.394 dolar Bitcoin fiyatı. Hiçbir şey yokken arkadaşlar birden pandemi bilmem ne çıkıyor. Ondan sonra bam 3900'e kadar çakılıyor. Ama bakın dikkatinizi çekerim. Burada da orta band kırılıyor. Gördünüz mü? Her şeye rağmen ve diğer mumda da pandemi ilan ediliyor. Yani tesadüf müdür bilmem ama orta band kırılıyor. Haftayı kapatıyor. Diğer haftada pandemi ilan ediliyor. Ondan sonra Bitcoin soluksuz bir şekilde 8200'den 3900'e 2 günde düşüyor arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi şu bölgeye bir de günlük grafikten bakmak lazım. Şöyle yapalım. Mesela benzetiyorum. Niye benzetiyorum? Orta band kırıldı. Orada da kırıldı. Burada alçalan tepeler, dipler yapmışız. Gördünüz mü? Hemen o bölgeye gidiyorum.
Mart 2020. Bakın burada da alçalan tepeler, dipler yaparak düşüyoruz. Şurada bir fake var. Bakın tam şu noktada bir fake var. Burada bir yükselen tepe yapıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve burada da orta banttan satış yiyor. Yani şimdi biz neyi takip edeceğiz? Yükselen tepeyi ve Bollinger orta bandını takip edeceğiz arkadaşlar. Yani bu teyidi almamız lazım. Birinci teyit yükselen tepe, ikinci teyit Bollinger orta bandı. Bunları kırmamız lazım. Ondan sonra negatif hava tamamen gitti diyebiliriz. Bunlar olmadıkça tehlike devam ediyor. Şimdi arkadaşlar şu bölgeye bakalım. Mesela haftalık grafiği bir daha açalım. Mart 2020. Şurası olması lazım. Bakın burada mesela Bollinger orta bandı kırılmamış. Gördünüz mü yukarı yönlü? Bekliyorsun yani, bekliyorsun. Bu kadar basit. Yani alt orta band kırılıyor. Sabırla bekliyorsun. Üzerinde hafta kapatmadıkça bekliyorsun. Ondan sonra düşüş geliyor değil mi? Şimdi orta band neredeydi? Tekrar bakalım. 52.700 seviyelerinde bu hafta için, haftaya biraz daha farklı olabilir. Bollinger orta bandı da şu an 55.000 dolar seviyesinde. Yani fazla bir fark yok aslında. Hani bizim 55.000 üzerinde bugün için günlük kapanış yapmamız lazım. Öyle diyeyim. Her gün eğimi veriyor. Bakın mesela geçen hafta 59.000 seviyesinde olan orta band şu an 54.900 seviyesinde. Yani 4.000 dolar daha düşük seviyeye düşmüş bir hafta sonra. Atıyorum bir hafta yatay hareketler gelir, bir şeyler olur. O zaman da 52.000 dolarlara falan geriler bu çizgi. Öyle düşünebilirsiniz. Yani bence sabredelim arkadaşlar, sabredelim. Diğer taraftan da haftalık MA50'mizi göstermek istiyorum size. Çok önemli destekteyiz. Bunu söyleyeyim. Şöyle açalım. Bir tek MA50 açık kalsın arkadaşlar. Şöyle. Bakın haftalık MA50 çok önemli bir ortalama. Biz orayı kırmayacağız arkadaşlar. Kırarsak o zaman sıkıntılı olabilir. Yani haftalık kapanışlar 46.000 altında gelmemesi gerekiyor. Şöyle geçmişine bir inelim MA50'nin haftalık bazda. Görüyorsunuz çok güzel çalışıyor. Mesela şu bölgede üzerinde sıkıntı yok. İlk dokunduğunda destek alıyor. Kırmasından ayı piyasasına giriyor arkadaşlar. Aylar sonra bir daha dokunuyor. Oradan satışıyor. Üzerinde hafta kapattıktan sonra ralliye başlıyor. Ve 200 dolardan 20 bin dolara gidiyor Bitcoin. Daha sonra 20 bin dolardan düşüş başlıyor. İlk dokunduğunda tepki alıyor. Orayı kırmasında ayı piyasası teyit ediliyor. Şu bölgede üzerine atıyor.
Bakın gidiyor gidiyor gidiyor. Mart 2020 bölgelerinde de kırmasından sert bir düşüş geliyor. Daha sonra yeniden boğa sürecine giriyoruz. MA50 kırılıyor ve rally başlıyor arkadaşlar. Yani şu anda da kritik noktada olduğumuzu görüyoruz. Yani 46.000, şöyle 46.000 yapalım arkadaşlar kabaca. Ora kırılmaması lazım haftalık grafikte. Çünkü altı boş arkadaşlar. Altı boş. Şimdi diğer tehlike sinyaline gelelim. Hareketli ortalamalar yeniden açayım ben. Şöyle bakalım bir. Tamam. Aylık grafiği göstermek istiyorum size. Şimdi bizim bir negatif uyumsuzluğumuz var. Şu an aylık kapanış gelmedi daha. 22 gün var. Hani böyle tepe şeklinde kapatırsak belki de teyitsiz bir negatif uyumsuzluğumuz oluşacak arkadaşlar. Hemen geleyim oraya. Bakın burada yükselen tepemiz varken burada da alçalan tepemiz oluştu. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani normalde bunun hedefi MA21'dir. Şu an 36.900 seviyesinde bulunuyor. Ve işte Bollinger orta bandı kırıldı haftalıkta. Alçalan tepeler vesaire. Hani biraz temkinli gitmemizde fayda var diye düşünüyorum. Oraya düşer demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama böyle bir veri var elimizde. Ve atıyorum aylık kapanış böyle tepe şeklinde kapatırsa bakın burada da alçalan dip yapacağız aylık grafikte. Şimdi aylıkta alçalan dip sıkıntı arkadaşlar. <laughs> Aylıkta sıkıntı. Çünkü önümüzdeki ayları temsil ettiği için uzun bir süre düşüş trendinde olabiliriz anlamına geliyor. Yani bu aylık kapanış çok önemli. Bir de haftalık kapanışa gelelim. Bakın arkadaşlar haftalık kapanış geldiği, pazartesi geldiğinde biliyorsunuz yoldaydım, detaylı bakamadım. Ama şimdi baktım ki ne gördüm? RSI alçalan dibi teyit etmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? RSI alçalan dibi teyit etmiş. Yani bu boğa sezonunda yaşanmaması gereken şeyler. Bakın bu ayı sezonunda olur alçalan dipler, görüyor musunuz? Boğa sezonunda da yükselen dipler yaparız. Bakın burada her zaman yükselen dip şeklinde yükseldik biz. Burada alçalan dipler ayı. Tam yükselen dip diye giderken birden alçalan dibe evrildik arkadaşlar. Yani bu saatten sonra RSI'da da yükselen tepeler yapmamız lazım. Rally'nin tam teyidi için. Yani böyle de bir sıkıntı var. Diğer taraftan da stokastik RSI'ye gelelim. O da sat verdi arkadaşlar. Bayağıdır sat şeklinde gidiyor haftalıkta. Aşırı satım bölgesine girdi. Yani bizim burada da bir kesişme görmemiz gerekiyor. Mesela haftalık stokastik böyle pozitif kesişmedikçe de orta vade için olumsuzdur arkadaşlar. Hani kesişmeyi de görmekte fayda var. Bir de aylık grafiğe gidelim. Bakın aylık kapanış böyle gelirse aylıkta da sat vermiş olacak. Bu da sıkıntı. MACD'ye bakalım arkadaşlar.
Aylıkta eğimi vermiş olabilir. Haftalıkta da sat sinyalini vermiş arkadaşlar. Bu hafta da kapatırsa iki tane sat vermiş olacak. Mesela ne diyorduk? Geçenlerde analizimizde bahsetmiştik arkadaşlar. Bakın bir şurada yapıyor o tuzağı. Geçen ralliden hemen önce 10.000 dolar bölgelerinde bir tuzak yapıyor. Pozitif kesiştikten sonra yeniden rally başlıyor arkadaşlar. Yani diğer bir teyitlerden biri de bizim MACD'de bir pozitif kesişim görmemiz gerekiyor. Orayı da ayrıyeten takip edeceğiz. Yani arkadaşlar durumlar biraz karışık. Hani birkaç örnek daha verebilirim size. Mesela bazı altcoin'ler de alçalan dip yapıyor. Örnek FTT'ye bakalım. Bakın haftalık grafik alçalan tepe alçalan dip yaptı arkadaşlar. Gördünüz mü? Ha, burada da bir sıkıntı var. Veya Neo'ya bakalım. Şimdi altcoin analizi yapmayacağım ama sadece tabloyu göstereceğim. Neo'da alçalan tepeler dipler yapıyor haftalıkta. Hani 2 hafta öncesine kadar problem yoktu ama burada da alçalan dipler görülmeye başladı. Hatta şuradaki dibi geçtim. Şöyle büyük dipleri bakarsak, büyük dalgaları, orada bile alçalan dip yaptı. Yani bu da bir uyarı sinyali bana göre arkadaşlar. Hani boğa sezonunda böyle yükselen tepeler dipler yapılır. Normalinde alçalan tepeler dipler yapılmaz. Yani biraz temkinli gitmemiz lazım arkadaşlar. Bunun gibi bir sürü altcoin var. Şimdi video uzamasın gereksiz yere. Şimdi dominansa geçelim. Biliyorsunuz benim stratejim her zaman yükselen tepeler diplerle oluşur. Ama şu an tam tersini görüyoruz. Tam aksine dominansta da geri çekilmeler görüyoruz arkadaşlar. Enteresan. Yani tarihte ilkler gerçekleşiyor. Mesela Bitcoin ne yaptı geçenlerde? Rekor kırdı değil mi? 67 bin dolara gitti, rekorunu kırdı. Normalde Bitcoin geçmişten beri her zaman yeni rekorunu yaptı mı en az bir 5 kat yükselir arkadaşlar. En az 5x yapar. Bu sefer ne oldu? Rekorunu kırdı ve ondan sonra ayı piyasasına soktular. Ayı dediğim şimdilik mini ayı piyasası ama daha belli değil. En azından çok sert düşürdüler. Yani bu da ilk kez yaşanıyor. Böyle Bitcoin all time high yapıyor. Bollinger orta bandını kırıyor arkasından. Yani dalga geçer gibi hareket yaptılar maalesef. Kimse beklemiyordu bunu, açık söyleyeyim arkadaşlar. Bir ilk çünkü. Hani bazen hayatta ilkler yaşanabiliyor. Ve dominans böyle düşerken de altcoin'lerin de Bitcoin kaynaklı düşmeleri de o da bir enteresan yani. Neticede haftalıkta hala olumsuz. Acaba burada ikili dip mi yapacak? O bir senaryo tabii ki. Bir günlük grafiğe gidelim. Günlükte de düşüş devam ediyor arkadaşlar. Bakın. Dominansta düşüş devam ediyor.
Şimdi şurada bir tepemiz vardı değil mi? Şurada. Onu biraz değiştireceğim çünkü yeni bir tepemiz var artık. O da burası. Bakın burada bir tepe teyidimiz var artık. Bugünden itibaren dominansla bu bölgeyi takip edeceğiz arkadaşlar. Bura kırılırsa yükseliş bekleyebileceğiz. 41.18 üzerinde günlük kapanış geldiği vakit o zaman şöyle bir hareket görebiliriz. Bak diyelim geldi kapanış. Hani şöyle dalga dalga yükselebilir. Artık bu yükselen trendimiz de zaman geçtiği için eğim verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bulunduğu seviye %46 seviyesinde misal. Yani bu eflatun renk kırılırsa o zaman dominans yükseliş trendine girebilir kısa vadeli olarak. Burada da sıkıntı var. Şimdi Tether dominansına gelelim bir de. Orada önemli arkadaşlar. Şöyle Bollinger bandını açalım. Bakın burada da Bollinger orta bandının üzerinde hafta kapattık. Burada da bir ilk yaşandı arkadaşlar. Orta band kırıldığında genelde alt banda düşüyordu. Böyle, böyle, böyle gördüğünüz gibi. Ve burada düşmeden orta bandı yeniden yukarı kırdı arkadaşlar. Hani burada da bir tehlike sinyal var. Biliyorsunuz bundan haftalar önce değiniyordum ben bu grafiğe. Hani Bollinger orta band üstünde hafta kapatmadıkça Bitcoin'de yükselme potansiyeli devam eder. Ama üzerinde hafta kapatmış. Benim beklentim neydi? Örnek vereyim, alt banda dokunduğunda Bitcoin zirveyi yapacaktı. Ama öyle olmadı, maalesef öyle olmadı. Tarihten beri her zaman o şekilde hareket etmiş. Bu sefer olmadı arkadaşlar. Ama şu anda da burada da bir sıkıntı var. Yeniden Bollinger orta bandının altında haftalık kapanış görmemiz lazım. Bu hafta 2.96 seviyesinde. Bilgili tecrübeli arkadaşlar bu grafiği de takip edebilir. Yani ne görüyoruz arkadaşlar? Hani Bitcoin'de bazı sıkıntılar var. 2-3 tane teyit lazım bize. Ne mesela? İşte öncelikle yükselen tepe yapacağız günlükte. Daha sonra Bollinger orta bandının üzerinde günlük kapanış yapacağız. Daha sonra haftalık Bollinger orta bandının üstünde günlük haftalık kapanış yapacağız. MACD'de pozitif kesişim göreceğiz. Bunlar olmadıkça olumlu değiliz. Negatif şeylere bakıyoruz. Haftalık Bollinger orta bandını kırdık. Günlükte alçalan tepeler, dipler yapıyoruz. Ve RSI'ya değinmek istiyorum. Ona da değindik gerçi. Orada da alçalan dip yaptık arkadaşlar. Haftalık grafikte alçalan dibimiz var orada. Bilmiyorum değindim mi? Bir daha açayım ben. Ne olur ne olmaz. Şöyle.
Bakın haftalık RSI'da alçalan dibimiz var. Hani bence önemli. Bu sinyal önemli bence. Hani bu teyitleri almadan bence biraz temkinli gidelim arkadaşlar. Bakın bunlar önemli sinyaller. Gerçekten önemli. Hani ben yükselmez demiyorum. Bakın yükselmez demiyorum. Sadece teyitleri alalım, ona göre hareket edelim. Hani tersi pis oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Tersi pis oluyor. Yani sizce ne mantıklı? Kararınızı kendiniz verin. Hani ben bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Yani bu teyitleri almadıkça izlemede kalacağım. Şöyle çok sert düşerse alttan alırım, o ayrı ama hani böyle bu ayarda gidiyorsa da önce ben o teyitleri görmek istiyorum açıkçası. Ona göre yeni pozisyon açacağım. Bence her şey net. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.